Abim öldü. Seni kurtardılar.
Annen Ceylan'ı depoya kapatmış. İşkence çektirmiş kıza, aç susuz orada durmuş. Bu yüzden olabilir belki.
Kuma dizisinin yeni bölümünde gizli tanığın vermiş olduğu ifaden dolayı Karan serbest bırakılacak. Konağa döndükten sonra Ceylan'ı yerde baygın bir şekilde bulacak, elinde ve kolunda darp izleri olduğunu görecek ve bunun Sema'nın yaptığını düşünecek fakat Sema her şeyin Kudret Hanım'ın yaptığını Karan'a söyleyecek. Karan bunları duyunca Ceylan'ın haline her ne kadar üzülse de annesine bunun hesabını soracaktır. Diğer yandan Ferit Leyla'nın ortadan kaybolması ile endişe duyacak fakat Yonca'nın bir şeyler gizlediğinin farkına varacak. Ferit Gonca'yı köşeye sıkıştırıp Leyla'nın yerini öğrenmek isteyecektir. Yonca Ferit'in Leyla'yı sevdiğini fark edecek ve asla Leyla'nın yerini Ferit'e söylemeyecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.